Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mangala oynuyoruz. Benim telefona karşı oynayacağız. Konuk oyuncu player. Player olsun bari. Hmm, taşlar geleneksel kristal. Ama kristal daha iyiymiş. Başlayalım. İlk hamle player. Benim yani. Şimdi ben kazanacağım bu maçı, göreceksiniz. Ben dediğim sıra. iki iki. Sen de mi? Ben kazanacağım. Bilgisayarı göreceksin. Abi bana niye veriyorsun? Tamam. Sen de mi öyle? Tamam kardeşim, ben de olsun. Her kardeş. Hepsi niye oluyor kardeş? Ha. Ben de mi hala? Ben de mi yok? He, sen kazandın anladım. Ben kazanacağım. Hadi be kardeşim, bana ne zaman geliyor? Zaten bitti. Ne ara bittiyse. Bana niye gelmiyor sıra? Sömürmek. Ha, benden al. Hadi be. Hadi ben de olsun yeter. Benden al. Al bunu koyayım. Şunları birleştireyim. Bir tane kaldı geriye. Ben bunları da koyayım. Ben kazanmadım. Aha, aha, kazanma, kazanamadım. Hadi be, Allah Allah. Ha, ben de değil.
Şunu da koyayım. Kazanmadım. He, anladık anladık. Kazanan bilgisayarmış, anladık. He he he. He. Oynuyordun. Ee, iki oyunculu var. Kullanıcı ayarları. Silmek. Silinmiyor. Neyse boşver. İki oyunculu tam başlat. Ne olacak Allah Allah. Sadece iki kişilik oynanılıyor. Şöyle yapsak. Şu an ben tek başıma oynuyorum bu arada arkadaşlar. Ben de değil. Yani tek arkadaşınızla da oynayabilirsiniz bu arada bunu, bu oyunu. Bir daha oynayacağım. Taş şirin. Kristal, geleneksel taş, şirin, kristal. Kristal oynuyor. Seviye bir. Heykel, heykel, bilgisayar zekası olmaz. Tam bu. Hadi bakalım. Konuk oyuncu biz, biz varız. Hadi be. Bir bitirmedin ha. Ben de hala. Köy bende değilmiş. Hadi be, Allah Allah. Al onları da zaten lazım değil.
İkisi de oynanılmıyor. Hadi be. Yine bilgisayar kazandı ya. Hadi be. Ben de mi? Tamam, kaybettim. Anladım. Nereye dönelim? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben zaten yenemiyorum. Şeyde mangalada biraz kötüyüm. Ama gerçekte güzel, iyiyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bildirimleri açın. Belki videolar gelmeyebilir. Belki de gelebilir. Bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.